Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Bugün sizlerle online kafa topu ile karşınızdayım. Yanımda Abdullah var. Merhaba Abdullah.
Merhaba Emir, nasılsın?
İyiyim. Arkadaşlar, bu benim ikinci çarım. Bir tane daha çarım vardı. Bu benim ikinci çarım oluyor. Bakın, hiçbir para harcamadım ben buna yani. Keşke kendi ellerimle, kendi emeğimle yaptım bu hesabı.
El emekleri doğru diyorsun.
Evet. Aynen. Hiç para, sıfır para. Bakın yedi yüz on yedi elmas. Neredeyse bir milyon para ve yüz yetmiş dört taraftar. Ab Aa, hadi gel a, savaş.
Berabere bitti maç ya.
Şimdi dur, maç yapalım. Bey.
Benim bir taraftar kazanmam lazım.
Ha.
Sen orada maç falan yapabilirsin sen.
Ya ben seyircileri şey yapayım. Nasıl geliştiğimi. Arkadaşlar karakterlerimi zaten çok zor biriktirdim. Şurada girelim. Ben şöyle karakterlerim var. Karakterim Messi yaptım. Karakterlerim şöyle var. Neymar. Adını bilmediğim adam. Alex de Souza. Bilmediğim adam ve Çakma Messi. Formalarım. <laughs> Ve bu formalarım, bunu bilmiyorum. Bu hediye gelmişti elli elmaslıklardan. Bayağı pahalı fiyatıydı.
Arkadaşlar benim şimdi böyle taraftarım seksen falan da yirmi dörde düşmüş anlamadığım sebeple. Eğer bunun sebebini biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet. Mark üç. Bunu videoyla almıştım. Bunu da kendi hakkımla almıştım. Bu zaten vardı. Bunu almıştım. Ayakkabılara geçelim. Bunu, bunu videoda aldım. Bunu kendim kazandım. Bunu da kendim kazandım. Bunu da kendim kazandım. Bu zaten başta geliyordu.
Emir istersen gel bir, bir aynı şeye katılalım.
Dur. Tamam.
Ben bir tane katılayım.
Katılabiliyor musun sen şu anda?
Ben katılıyorum.
Tamam. Sen beni takıma tak katıl.
Seninkine katılamıyorum. Sen benimkine katılacaksın.
Ya hadi ya ben.
Ben bir tane daha Fenerbahçe bul zaten. Bu taraftarı yetersiz diyorlar. Benim ya of, o kadar taraftarım vardı. Hepsi gitti mi ya? Ya katılmak katılamıyorum.
Takım makıma katılma, gerek yok zaten.
Neden?
Ya biz hazırlık maçı yapalım istersen.
Hayır, gerek yok. Biraz daha
Tamam, ben de o zaman bir tanesi bundan bir tane maç yapayım. Özel odalardan ateşli top değil, rastgele güç değil. Hadi rastgele güç olsun ya. Hayır demiyorum şimdi. Güzel bir video olsun sizlere.
Feda olsun size.
Aynen.
Fenerbahçeliyim. Arkadaşlar ben bu arada Fenerbahçe'yi tutuyorum. Siz hangi takımı tutuyorsunuz aşağı yazmayı unutmayın yani. Belirtirseniz sevinirim.
Ben de şurada markette dolanıyorum şu an.
Oo. Bir tane Galatasaraylı rakip çıktı. Ama rakibin şeyleri güzel. Ama yeneceğim seni rakip. Yenmeye çalışacağım. Tut tut tut.
Oyuncu musun? Oyuncu.
Allah! Gol yedim ya. Ben de alamadım. Of, bu goldu çok güzel. Ama uzun zamandır oynamadığım için kaybedebilirim arkadaşlar.
Sen ama ben oynamayı unuttum be. <laughs>
Allah, uzun ama oynamayı unuttum. Uzun zamandır oynamadım. Kaç kere?
Ya ya ya.
Ya kaç aydır oynamıyorum sen biliyor musun? Kaydı. İlk maç ilk ilk maç yenilebilirim arkadaşlar. O yüzden inşallah sıkıntı etmezsiniz. Abi gol sandım ya bir ara. Bak oldu. Hadi hayır. Arkadaşlar bu maçı zaten yenildim. Tamam. Abi. Abi. Arkadaşlar isterseniz biz bu maçtan çıkalım. İlk biraz bir offline oynayalım arkadaşlar. O zamandır çünkü oynamadım. Ee, offline geçelim. Offline, offline. Offline ama sonra devam edelim. Canım sıkıldığında oynuyordum arkadaşlar bunu ben.
Emir.
Ne?
Ee, sen benim klanıma kat... Ay ben klansızım be. Ben katılırsın.
Tamam, maçın ne zaman biteceği belli değil. Sofami, Sofami. Sanki onlar kafa topu küçültmüşler.
Emir hadi gel oynayalım.
Dur ben şu anda bir maç oynuyorum.
Tamam ben de
Uzun zamandır oynamıyorum ki ben. Kaç aydır falan yıl oldu.
Aynen.
Şimdi geçeyim mi bunları? Bir hatırlama maksatlı oynayayım arkadaşlar. Biliyorsunuzdur ki uzun zaman bir şey yapmaksa insan unutur. Hop. Hop. Ay, İnşallah kart yemeyiz.
Hadi.
Ay, tövbe tövbe.
İnşallah yer.
Ya gol yedim senin yüzüne bak.
<laughs>
Bak bela okuma. Bela kötü bir şeydir arkadaşlar.
Bela mı? Bela haramdır.
Evet. Hayır ay.
Abi dünyanın en ezik adamı karşıma geldi. Hadi maçtan ayrıl beni be. Okey, let's go hadi.
Abi adamla bir sürü iş. Bende adamla bir sürü özellik var. Bende özellik sıfır. Al. Abi son anda gol at atamadı adam. Direkten döndü. İnşallah da atamazsın.
Ya sonunda bana ne ya diğer oyuncular.
Arkadaşlar size şöyle bir açıklama yapayım.
Evet, maç bitti.
Evet.
Evet.
Abi son anda bitti. Abi tam gol atarken bitti. Tam gol atıyordum bitti ya. Arkadaşlar size şöyle bir açıklama yapayım. Ee, ben İzmir'de gideceğim. Kuzenlerimle daha kalamayacağım. Başka bir yere gitmek zorundayım. Ee, İstanbul'a gelince videoları devam edecek ama yani bir, bir birkaç gün falan ara vermek zorundayım yani videolara falan. Ama geleceğiz, siz sıkıntı etmeyin. Gel oynayalım takım. Maç oynayalım mı?
Bekle ben şu maçı bitireyim. İstersen sen videoyu durdur.
Yo.
Dur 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 dur.
Tamam arkadaşlar, videoyu durdurup Abdullah hazır olunca hemen geliyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben döndüm. Şimdi Abdullah'la bir maç yapıyoruz. Acaba kim yenecek?
Bakalım.
Abdullah'ın yenme ihtimali daha yüksek.
Eee.
Ben kaç aylardır oynamıyorum oyunu. Tabi ballı şanslı. Aa tamam, özellikleri az. Ya abi baba.
Hayır, bana da ben ben. Hadi at.
Hadi. Abi kastı, çok fena kastı. Gol! Gol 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 gol. Tak tak. Tak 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 tak.
Ya hayır.
Hayır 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 hayır. Oha son anda olmadı. Gol! Gol mü? Hayır.
Hayır.
Nasıl bir top? Allah için. Uzaydayız sanki ha, uzayda futbol keyfi.
Bin liram giderse seni döverim.
Ben, ben de seni döverim falan.
Biliyorum.
Öyle bir şey yok ki. Neden döverim ki biz seni?
Şaka ya.
Hani arkadaşlar siz... Hayır Allah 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 Allah. Hayır gol oldu. Hayır.
Saldım ben maçı. Çıkacağım.
Ha. Oğlum bak salma.
İmkansız.
Adım özel gücü anladım şimdi. Ver bana pası. Hayır gol oldu hadi.
Oo, özel güç buymuş.
Dur. Dur. Ya yine de nasıl? Tamam bir şey hiçbir şey olmadı. Hadi ya Abdullah vermiyor. Bak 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 şakala bak. Aa hayır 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 hayır. Oh yeah. Oh yeah man. Hadi. Hayır ya ama hile ya. Sana sürekli bir şey vermiyor.
Abi seni bekledim.
Oh yeah. Oh yeah.
E bu ne şimdi ya? Böyle.
<laughs> Bekleyeceğiz kimin. Ya bana gelmesin, Abdullah da gelsin bir zahmet hakem. Ya hile yapıyor ya. Aha. Ya neden bende problem var? Neden Abdullah'ta yok da bende var? Aynı interneti paylaşıyoruz ama problemi olan ben. Aynı maç yapıyoruz. Aynı şey yapıyoruz. Ya yine neden? Abi hile yapıyor ama.
Ne hilesi git ya. Hayır.
<laughs> Gol attı bak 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 bak. Ya gol attı ya. Hadi hile yapıyor ama.
<laughs> Kesin hiledir.
Abi.
Öyle yapıyor ya.
Ay gol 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 gol. Ah bala mala girmedi. Aha bala mala girmedi. Aha bala mala gir. Gir gir gir. Ay. Gir ona kırmızı sarı kart. Tık tık. Oh yeah. Ay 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 ay.
Abi ben böyle bir tane.
Ay ay ay. Bak bak. Oğlum bak internet neden bende kasıyor? Ya abi ya ben böyle bir şanssız şimdi.
<laughs>
Abi internet kasıyor. Abdullah sizin internet kasıyor. Oley! Yeah! Orayı yine burada gol yiyecektim. Çok
Kim kullandı özel gücünü?
bilmiyorum. Ama ben.
Ya. Büyük bir ihtimalle berabere kalacağız.
Hayır sen yiyeceksin.
Tamam.
Hakem hile yaptığı için. Sen hakeme ne kadar verdin Abdullah'cığım?
<laughs>
Halkımız görüyordur. Halkımız görüyor. Halkımız neyin haklı olup haksız olduğunu bilir. Halkımız görüyor. Halkımız görüyor neyin ne olup ne olmadığını. Halkımız biliyor. Son anda topa dokundum ben. Halkımız neyin doğru olup yanlış olduğunu biliyor.
Hareket etmiyorum kardeşim, ne yapayım?
Ya abi ya.
<laughs>
Tuş çalışmadı. Yemin ederim tuş çalışmadı ya. Kaç aldın hakemi?
Vallahi bilmiyorum, beleşe geldi. <laughs> Kapının önünde direğinde duvarına kabul ettim.
Vallahi.
Neyse.
Sonra davet ediyorum.
Bence video yeter bu kadar.
Aynen.
Başka videoda görüşürüz.
Videoda görüşürüz arkadaşlar. Bir daha Abdullah'la böyle konuşamayacağız yaza kadar. Ama Abdullah'la videoları çekmeye devam edeceğiz. Altan'la da öyle. Ama böyle işte sesli sesli konuşam konuşamayacağız maalesef.
Görüşürüz.
Ay iyi görüşmeyin. Abdullah size görüşürüz diyor bakın.
<laughs>
Arkadaşlar e, biz farklı dediğim gibi ortamlardan mesajlaşacağız.
Evet.
Bir iki gün video gelmeyecek arkadaşlar. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.